Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şimdi bir tane baska inmiş. Haberim yok. Bizim baska zannettim. Sonradan bizimkini gördüm. Şuraya düştü. Şu an kümezin diğer tarafında. Aşağı tarafta, yani setin aşağısında. Bakalım gelecek mi? Erkek bir baskaya benzettim. Gel. İnşallah kalkmaz. Gelmek istiyor gibi duruyor. Gel, gel. Gel, gel, gel. Bakayım. Gene öbür tarafa mı gitti? Biraz yem attım oraya. Anladınız mı? Hayvan iyicene yesin diye ama gitmiş mi lan? Gel, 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 gel. Yapma. Yapma sakın. Ha orada. Gel, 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 gel. Bak burada arkadaşlar. Gel, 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 gel. Gördüm onu, gördüm. Gel, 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 gel. Gel oğlum. Gel. Gel, gel, gel. Gel buraya. Gel. Hadi gel. Nerede bu evlat? Aç hayvan. Ya aç ya çok susuz. Heh, burada. Gel, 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 gel. Az önce oraya yem attığım için bak. Gel, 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 gel. Erkek kuş. Şimdi biraz daha mı oraya yem atsam acaba? Çözemedim ki. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Bak aç, aç. Gel, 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 gel. Ulan alt tarafı setin üstüne çıkacağım ben. Bu kadar da inat. Gel, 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 gel. Şurayı bir atayım. Kuşların, heh. Gel, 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 gel. Değişik bir şey ya. Gerçekten değişik. Gel, gel. Ya maksat heyecan olsun yani. Biliyorsunuz baskaların birçoğunu çıkardım zaten. Gelirse yani değişik bir kuş görmüş olacağız. Biraz farklı bir kuş incelemiş olacağız. Marka yok gibi. Marka olsa arardık. Gel kızım, gel. Gel, gel. Aslında ben bunu 2-3 gün önce gördüm. Buralarda geziyordu. Tahmin ettiğim kuş mu bilmiyorum. Epey geziyor yani, haddinden fazla. Bizim şuna benziyor arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Bunun biraz daha kapalısı. Değişik bir şey ama gelirse göreceğiz.
Bu arada şu bir, kız kardeşi iki arkadaşlar. Bunlar oyuna girdi. Yaklaşık bir saat önce bir uçurdum bunları. Kümese gelir gelmez. İnanılmaz güzel oyuna girmeye başlamışlar. Bir hafta kollamak lazım. Ondan sonra nasip olursa sizlere videosunu çekeceğim. Gel, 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 gel. Bir iki tane daha yem atayım bence ona. O orada maksat karnını doyursun ya. Gel, gel, gel. Giderse de gider, yapacağım şey yok. Bak orada. Gel, gel, gel. Gel, bak orada. Gel, gel, gel. Sanki bu kuşta bir şey var ama çözemedim. Gel, gel. Gel, gel, gel. Gelmeyecek bu kuş. Biraz yem yanına atayım. Heh. Korkuyor ama hayvan. Hayvan bir şeyden korkuyor. Gel, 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 gel. Ama gel. Rüzgar çok şiddetli arkadaşlar. Ha kalktı, bak, bak, bak kalktı. Kalktı be. Vallahi kalktı. Şansa bak be. Miro Baska'da gitti. Vallahi gitti hayvan. Kendi kendine gelmişti buraya aslında. Niye gitti öyle yaptı? Yem de yedi. Terbiyesiz. Ne yazık ki hayvan şu an. Aa orada. Heh. Heh. Orada. Gelme ihtimali var arkadaşlar. Bakın kuşun orada geziniyor. Hop. Bak ta nerede? Baskaları uçuralım. Geleceği varsa gelir. Bir ihtimal dahilinde olsa gelme olasılığı var gibi. Yok gibi de. Nerede? Gözümden kayboldu. Ama burada kuşların olduğunu biliyor. Yani. <clears throat> O güzel bir şey. En azından. Bu tarafa gelirse ineceğinden adım gibi eminim. Yatık bir kuş. Büyük ihtimal ya salmadan kaçırmışlar ya da hiç uçmamış. Olma olasılığı da var o kuşun. Bir görebilseydim, bir daha buralara gelse. Güzeldi aslında. Hani öyle fena değil. Bizimkinden bir kalem daha iyiydi.
Nerede diye bakınıyorum. Neyse daha sonra devam ederiz. Ezan okuyor. Evet arkadaşlar, o kadar uğraştık, gördünüz. Baska ne yazık ki gitti. Kuşların perti çıktı. Ama gelmedi. Gelin bakayım, gelin. Bayağı kuşlar yoruldu. Angomuzu da görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallah var. Ne oldu oğlum? Bunu da şimdi bir tane yavru baktırıyorum. Kendi yavrusu değil tabi. Aşağıda bizim hoşumuza giden bir takım baska vardı. Bakıcı yapacaktık onları. Hatta bakıcılar hala. Yani onlar kelebek yavrusu büyütüyor. Biz de <laughs> şimdi bizim arkadaşla konuşuyoruz. Acaba bunun altına gelir lan, çok güzel kuşlar falan diye. Hani yavru al. Ben de yavru almıyorum ondan. Çünkü aşağıda güzel kelebek yavrusu büyütüyor bize. Bir tane de olsa. Çok güzel bakıyor, sağlam. Dedim hiç bozmayalım bunu. Madem öyle, o yumurtladığında onun yumurtasını kaydıralım yukarıdaki baskaların altına. Hiç olmazsa görelim diye. Evet arkadaşlar, gördüğümüz yavruyu şimdi sizlere göstereceğim. Keşke yumurtayı kaydırmasaydım. Yazık, günah diye düşünüyorum. Tabii siz anlarsınız şimdi. Bakın. Çıkan yavruya bakın arkadaşlar. Bonjiri. Kırmızı bonjiri girmişler kuşa. Senin yavrun çıktı mı kızım? Yok. Ya, yumurtası çıkmamış. Siz bir çıkın buradan. Çık çık çık. Bir yere de atlamış şimdi. Tüy zamanı olduğu için kümesi temizleyemiyorum. Heh. Şöyle bir tane çirkin bir yavru çıktı arkadaşlar. Fena değil aslında ama kafası komple kapalı olsaydı çok daha iyi olurdu. Neyse, bunu denemiş görmüş olduk. Daha önce bunun altından gerçi aslında yavrular çok iyi oldu. Benim kendi kırmızı yavruma bak, maşallah. Allah nazardan saklasın arkadaşlar. Yani bunlar bile yan tarafında hafif bir yanak verdiği için eşten ayırdım. Bakın şöyle. Diğer türlü efsane bir kuş. Kısa bacak, kesmesi mesmesi çok güzel. Yan tarafında ufak bir sıyrık vermeseydi mükemmeldi. Onu bile bozduk. Şöyle bunlar da şu an hepsi hazır kıta bekliyor. Görüyorsunuz değil mi?
Bu da bizim oynayan karabaş dişi. Hatırlıyorsunuz. Uçtuktan 3 gün sonra oyuna girmişti o kuş. Şu bangoya bak, bangoya. Aklı fikri yemdi. Ne yapıyorsun oğlum? Çık oradan. Çık. Arkadaşlar bu kuş sadece yemlikte yem yiyormuş. Hani bu normalde benim bildiğim bangolar yerde yemini yer ama bu kuş yerde yem yiyemiyor. Öyle bir tuhaflığı var. Bakın şimdi. Bak şimdi bak bak. Geliyor direkt yanıma geliyor. Bak gel gel. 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 Şöyle bir zoom yapalım. Gel gel. Bak. Direkt yemliğe geliyor bir tek. Gel bakayım elbet. Bir de yem yemeyi bilse canım acımaz ha. Ben onu böyle alıştırdım. O yüzden hep buraya geliyor. Heh, mavi çapar eksik kaldın sen kızım, değil mi? Uçan beyaz bizim beyaz mı? Bizim beyaz. Oradaki ne? Kızım çık oradan. Tüyden çıkmaya başladı maşallah mavi çapar dişi de. Ulan o bizim beyaz mı? 1 1 2 3. Yok bizim değil. Beyaz bizim değil. Kaçak mı acaba? Bilmiyorum ki. Bir dürtelim bakalım kaçak mı değil mi anlarız şimdi. Gel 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 gel. Bak geldi. Bir tane beyaz var arkadaşlar. Gel gel gel. Bunda beyaz yok bildiğim kadarıyla. Damızlıklar yukarı çıkmaya başladı arkadaşlar. O yüzden fazla şey yapmayacağım. Beyaz nerede? Ha, oraya gitti. Neyse. Konumuzu burada kapatıyoruz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın arkadaşlar.